Anadolu'da, canavara göz açtırmayan, sürünün kurt boğan çoban köpekleri, uçsuz bucaksız bozkırda, kurtlara ve diğer yabani hayvanlara karşı baş edebilen, son derece güçlü ve cesur köpeklerdir. Sürü, otlamaya başladığı andan itibaren, etrafta devriye atan, sürünün tecrübeli köpekleri ile, dünyanın en vahşi yırtıcılarından olan kurtların, karşılaşması an meselesidir. Ancak, sürüyü uzaklardan gözetleyen kurtlar ise, etrafta devriye atan köpekler ile, karşı karşıya gelmekten çekinirler. Kurtlar, Anadolu'nun en güçlü köpeklerinin bulunduğu bu sürüye yaklaştıklarında, daima başarısız olmuştur. Kurtların, yaklaşmaya cesaret edemediği sürüye, siyah Anadolu çoban köpekleri eşlik etmektedir. Sürünün kurtçu köpekleri, her ne kadar sert bir mizaca sahip olsalar da, sahibine karşı son derece sadıktır. Sürü, yayılıma çıktığı andan itibaren, sahibinin de en büyük yardımcısı olmuştur. Zorlu iklim şartlarında bile, sürüyü yalnız bırakmayan, Anadolu'nun kurtçu köpeklerinin asaleti ise, soyundan gelmektedir.